Merhaba, ismim Sidar Kart. X A R Global şirketinin resmi distribütörüyüm. Transdermal bantlarımızdan X S H hakkında bilgi vereceğim. X S H kadınlar için özel olarak geliştirilmiş bir üründür. Kadınlara özel olan bu ürün enerji seviyenizin artmanıza ve hormonal dengenizin sağlanmasına destek olarak yaşam kalitenizi arttırmaya yardımcı olur. Zengin içeriğinde L-arginin, kırmızı Kore ginsengi, zencefil, kril yağı, kırmızı yonca, katoaba, çinko, suma root ve muira puama bulunmaktadır. Bu üründe yer alan her bir bileşenin vücuda ayrı ayrı faydaları bulunmaktadır. Şimdi bu bileşenlere tek tek değinelim. L-arginin vücuttaki protein üretimine, kan basıncı düzenlemesine, bağışıklık sistemi desteğine, hücre büyümesi ve onarımına ve cinsel e, fonksiyonların düzeltilmesine yardımcı olmaktadır. Arginin kalp hastalıkları riskini azaltabilir, egzersiz performansını arttırır, kan akışının düzenlenmesine katkı sağlar, göğüs ağrısına karşı etkilidir, yüksek tansiyonu dengeler, migrene karşı etki gösterir. Aynı zamanda arginin büyüme hormonu ve insülin üretiminde rol oynamaktadır. Yara iyileşimini de hızlandırır. Bir diğer bileşen kırmızı Kore ginsengini ele alacak olursak, doğal içeriğinde birçok mineral barındıran kırmızı Kore ginsenginin strese karşı direnci arttırmada en etkili bitki olduğu düşünülmektedir. Ayrıca fiziksel ve zihinsel dayanıklılığı arttırmaktadır. Tüm vücut sistemlerinin dengelenmesine yardımcı olur. Vücudumuzdaki tüm hücreler için faydalıdır. Etki alanı böylesine geniş olduğu için tüm vücudu kuvvetlendirdiği söylenebilir. Kore ginsengi zihinsel ve fiziksel stres ile bağlantılı hastalıkların etkilerini azaltmaya yardımcı olur. Kronik anksiyete, yorgunluk gibi problemlere karşı etkilidir. Zihinsel performansı artırarak konsantrasyon eksikliğini gidermede yardımcı olur. Alzheimer hastalıklarında algılamayı artırıcı etki gösterebildiği belirtilmektedir. Zengin amino asite sahiptir ve antioksidan özelliktedir. Bu sayede vücuttaki bağışıklık sistemi hücrelerinin sayısını artırarak bağışıklık sistemini destekler. Sinir hücrelerindeki hasarı önler veya hasar varsa onarımını destekler. Kötü kolesterolü yani L D L'yi azaltıcı etkiye sahip olduğu bilinmektedir. Ee, karaciğeri toksinlerden temizleyebilir, kandaki kortizol hormonu düzeylerini düşürebildiği bilinmektedir. Kan şekerini dengeler, bu etkisiyle diyabet hastaları için faydalıdır. Kan akışını hızlandırır, yani kan sulandırıcı etki yaratabilir. Bu sayede eklemlere daha hızlı etki sağlar. Ginseng, vücut direncini ve dayanıklılığı arttırır, enerji düzeylerini yükseltir, atletik performansı geliştirir. Kırmızı Kore ginsengi ruhsal düzeni sağlayıcı, zihin açıcı, vücut enerjisini arttırıcı şifalı bir bitki olarak anlatılmaktadır.
Bir diğer bileşen zencefil, antioksidan etkisiyle bağışıklığı güçlendirir, vücudu mikroplardan korur, mide sorunlarına iyi gelir, kilo verilmesine yardım eder, kalp hastalıkları riskini azaltabilir ve kanser savaşçısı olduğu söylenmektedir. Mide ve bağırsak bakterilerinin büyümesini e, durdurması, R S V gibi virüslere karşı vücudu dirençli kılması, kötü kolesterol olarak bilinen L D L kolesterol seviyelerini düşürmesi, vücudun yüksek tansiyon, kalp hastalığı ve akciğer hastalıkları gibi kronik hastalıklarla savaşabilmesine yardım etmesi, kan şekerini düşürmesi, hazımsızlık, gaz, şişkinlik gibi sindirim sendromlarına iyi gelmesi, soğuk algınlığı semptomlarına iyi gelmesi, boğaz ağrısı ve öksürüğü hafifletmesi, diş eti enfeksiyonlarını önlemesi, özellikle hamilelik kaynaklı bulantılara iyi gelmesi, adet öncesi sendromları hafifletmesi, kas ağrılarını yatıştırması, mide ağrısına iyi gelmesi ve adet sancılarını hafifletmesi, zencefilin sayısız faydaları arasında sıralanabilir. Bunun yanında zencefil bağırsak hareketlerini iyileştirip ishal ve kabızlığı giderir, aynı zamanda balgam söktürücüdür. Anksiyete, depresyon ve travma sonrası stres bozukluğuna iyi gelir. Beyin fonksiyonlarını destekler, baş dönmesini hafifletir. X-Şi'nin bir diğer bileşeni kril yağı, e, balık yağına benzer yağ asitleri içerir. Omega üç açısından son derece zengin bir kaynaktır. Aynı zamanda güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Bağışıklığı güçlendirir. İçerdiği omega üç ve e, astaksantin sayesinde vücuttaki inflamasyonu ve iltihaplanmayı azaltır. Artrit ve eklem ağrılarını dindirir. Kalp sağlığını destekler. Kötü kolesterolü düşürür. İyi kolesterolün düzeyini arttırır. İçeriğinde ayrıca vitamin A ve vitamin E bulunur. Kril yağı göz sağlığını da desteklemektedir. Kaygıyı azaltma noktasında etkilidir. Dikkati ve odaklanmayı arttırır. Aynı zamanda enerji verir. Diğer bir bileşen kırmızı yonca demiştik. E, antioksidan özelliktedir. Spazm çözücü, idrar söktürücü, öksürük giderici, balgam söktürücü ve yatıştırıcı özelliğe sahiptir. Kabızlığı ve bağırsak tembelliğini gidermeye yardımcı olur. Tıpta lenf sistemi sorunlarında, cilt problemlerinde ve çeşitli kanserlerin tedavisinde kullanılmaktadır. Ee, yine kırmızı yonca tıpta ayrıca egzama ve sedef hastalığında, göğüs ve yumurtalıkların, gut boğmaca gibi hastalıkların tedavisinde de kullanılabilmektedir. Menopoz şikayetlerine karşı fayda sağlayabileceği belirtilmektedir. Erken yaşlanma belirtilerini azaltmaya yardımcı olabilir, cilt sağlığını da destekler. Diğer bir bileşen katuaba, afrodizyak etkisi olan bir bitkidir. Vücutta iltihaplanmaya karşı etkilidir. Bazı hastalıkların tedavi edilmesine yardımcı olabildiği söylenmektedir. Beyin hasarını önlemeye yardımcı olabilir. Bilişsel hastalıklara karşı etkili olduğu belirtilmektedir. Hafızayı arttırır ve aynı zamanda depresyona karşı da etkilidir. Stres, endişe ve kaygıyı azaltmaya katkıda bulunarak sağlıklı ruh halini destekler. Katuaba aynı zamanda uyku kalitesini de arttırır.
Diğer bir bileşen çinko. Sağlığımız için son derece önemli minerallerden biridir. Büyüme ve gelişme, bağışıklık sistemi, D N A sentezi, protein sentezi, doku oluşumu, üreme fonksiyonu ve nöro, nöro davranışsal gelişimlerin tümünde etkilidir. Bağışıklığı güçlendirir, kronik hastalıklara yakalanma riskini azaltabilir, yaşa bağlı hastalık riskini azaltır, yara iyileşmesini hızlandırır, cilt problemlerini önler, saç dökülmesine karşı savaşır. Çinko'nun sarı nokta hastalığının, romatoid artritin, Wilson hastalığının, Wilson hastalığı hayati organlarda bakır birikmesi sonucu ortaya çıkan genetik bir hastalıktır. Onun dışında Alzheimer gibi hastalıkların önlenmesinde etkili olduğu belirtilmektedir. Kronik yorgunluğa karşı da etkilidir çinko. Bir diğer bileşen e, Suma Root, e, Brezilya ginsengi olarak da adlandırılmaktadır. Yine afrodizyak etkisi vardır bu bitkinin. Strese karşı etkili e, bir bitkidir. Vücuttaki inflamasyonu azaltmada yardımcı olabilir. İçerdiği antioksidanlar ve bağışıklık sistemini destekleyen bileşiklerle vücudu enfeksiyonlara karşı korumada yardımcı olduğu belirtilmektedir. Özellikle eklem ağrıları, artrit ve iltihaplı durumların hafifletilmesine katkıda bulunabilir. Hormonal dengeyi destekler. Suma enerji seviyelerini arttırma ve dayanıklılığı destekleme potansiyeline sahiptir. Bu nedenle yorgunluk ve halsizlik hisseden kişilere yardımcı olabildiği belirtilmektedir. X G'nin bir diğer bileşeni Muira Puama, cinsel sağlığı desteklemek, adet bozukluklarını hafifletmek, sindirime yardımcı olmak ve eklem ağrılarını hafifletmek için kullanılan bir bitkidir. Bilişsel fonksiyonlara yardımcı olur ve sağlık, e, sağlıklı bir ruh halini destekler. Aynı zamanda doğal bir afrodizyak olarak kabul edilmektedir. X G'nin genel anlamda faydalarını özetleyecek olursak, kalp damar sağlığını ve beyin fonksiyonlarını e, koruyucu etkiye sahip bir üründür. Kan dolaşımını düzenler, enerji verir, vücuttaki iltihaplanmaya karşı etkilidir, yaşlanmaya karşı etkilidir, kadınlarda hormon dengesini düzenler, kadın hastalıklarına karşı genel anlamda etkilidir, rahim kanseri, meme kanseri, yumurtalık kisti gibi rahatsızlıklarda vücudu destekleyebileceği belirtilmektedir. Rahim kasını güçlendirir, adet döngüsünü düzenler, yumurtalık rezervinin daha kaliteli olmasını sağlayabilir, ruh halini dengelemeye yardımcı olur, cinsel sağlığı, cinsel performansı destekler, aynı zamanda afrodizyak etki sağlamaktadır. X G için zihinsel, ruhsal ve bedensel aurayı arttırır diyebiliriz. Şu önemli hususu da belirtmekte fayda görüyorum. X G ilaç değildir. İçerdiği doğal ve faydalı bileşenlerin vücuda takviye edilmesi amacıyla kullanılabilecek bir üründür. Bu ürün korunmaya ve onarıma yönelik gıda takviyesi amacıyla yardımcı bir ürün olarak kadınlar tarafından kullanılabilir.
Kullanım şekliyle ilgili olarak X G bacak içlerine, yumurtalık bölgesine, rahim bölgesine, temiz, kuru ve tüysüz cilt üzerine yapıştırılabilir. kırk sekiz saat etkilidir. Ee, içerisinde otuz adet bant bulunmaktadır. altmış gün süresince kullanılabilecek bir üründür. Ürünün kilitli ambalajı içinde kapalı şekilde muhafaza edilmesi önerilir. Ürünle beraber bol su tüketimi de önemlidir. Evet, eee, daha fazla bilgi için distribütör ekibimiz ile bilgi paylaşımı amacıyla kurmuş olduğumuz web sitemizden faydalanabilirsiniz. Ortada gördüğünüz adres olan x a r o global network nokta com ekibimize ait sitedir. Eğitim videolarımıza buradan ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki adres ise şirketin resmi sayfasıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve huzurlu geçireceğiniz güzel günler dilerim.